Evet sayın seyirciler, HADDİNİ BILBAO F C Bornova maçı başladı. Başarılar diliyoruz. Foul. Maçın başı. Cenker geldi, verdi hemen pasla. Yakup aldı topu, geriye döndü. Mustafa. Tekrardan Yakup. Uzun top. Erdem. Yakup. Yakup'tan sol tarafa uzaklardan bir şut dışarıda. Erdem. Erdem geriye döndü Hadi. Hadi uzun gönderdi. Sinancan indirdi kafayla. Şimdi Erdem tekrardan en geriye döndü. Önde presi var F C Bornova takımının. Yakup aldı topu. Yakup sürüyor. Orada defans iyi kapattı, out. Uzaklardan şut kaleci. Şimdi hücuma çıkmak istiyor F C Bornova. Orada pres var. Bakıyorum hakeme. Korner dedi. Özür dileriz, out. Korner kullanıldı uzak noktaya. Kafayla uzaklaştırdı defans. Şimdi hızlı hücum şansı. Orada Yakup aldı topu. Geriye defansa döndü. Güzel çalım. Erdem tekrardan verdi pasını. Uzaklardan şut gelebilir. Bir şut kaleci. Hücum devam ediyor. Şimdi bir şut uzaklardan. Kalecinin müdahalesi var, korner. Korner yerden. Şut pozisyonu. Erdem aldı. Erdem çalımlar. Vurdu. Top oyunda Yakup dar açıdan dışarıda. Araya doğru iyi pas. Şut ve gol! HADDİNİ BILBAO bir sıfır öne geçiyor sayın seyirciler. Maçın başı, tebrik ediyoruz. Alperen. Vurdu. Defanstan döndü. Şimdi hızlı hücum şansı. Güzel çalım. Yakup. Alperen'e ikinci pozisyon ve gol. Alperen'in golü. Arda arda iki gol geldi Haddini Bilbao'dan. Tebrik ediyoruz. Oyun başladı. Önde presi var Haddini Bilbao'nun. Tufan'dan Muratcan'a. İyi kapandı HADDİNİ BILBAO. Tekrardan Tufan. Cenker. Tufan. Alperen.
İçeriye doğru Eyüp kesti. Şimdi Alperen'den Erdem'e. Erdem kurtardı. İyi pas. Gol pozisyonu Alperen. Çok şık bir vuruş düşündü dışarıda. Hatalı pas. Uzaklardan şut gelebilir. Alperen'e pas. Alperen çok teknik bir oyuncu, vurdu. Defanstan döndü. Korner. Korner kullanılacak. Yakup gönderdi. Bir kafa. Mükemmel kurtarış geldi. Harika kurtarış. Şimdi bir korner daha. Alperen topu önünde buldu. İdale gol. Serbest vuruş kullanılacak. Topun gerisinde iki isim var. Hakemden işaret bekliyoruz. Gerekli uyarılarda bulundu hakem. Şimdi işaret verildi. Erdem yerden mükemmel kurtarış. Eyüp. F C Bornova golü buldu sayın seyirciler. Farkı bire indirdi. Maalesef kamerada yaşanan ufak bir arıza nedeniyle çekemedik. Özür diliyoruz şimdiden. Sinan Can kaybetmedi topu. Alperen sağ tarafa Yakup. Geriye döndü Eyüp. Şimdi hızlı hücum şansı. Uzaklardan bir şut dışarıda. Eyüp. Eyüp'ten Erdem'e. Yakup kontrol edemedi. Şimdi Muratcan. O da kontrol edemedi. Mücadele sürüyor. Alperen'de top. Araya çok iyi pas düşüncesi, ters bir vuruş. Can. Sağ tarafa Erdem. Alperen. Erdem. Alperen ve gol. üç bir oldu durum, Alperen'in golü. Tebrik ediyoruz. Arda pas verdi serbest vuruştan. Cenker son anda koydu ayağını Alperen. Uzaklardan dışarıda. Ortaya Sinan Can. Uzaklardan vurdu. Güzel bir şut, az farklı dışarıda. Arda. Eyüp kesti. Arda tekrardan. Varli'ye geldi top. Erdem. Eyüp. Eyüp taşıyor topu. Güzel çıktı hücum hattını Ülva. Yakup deneyebilir. Denedi. Kötü bir şut dışarıda. Alperen. İki kişi söktü aldı topu resmen. Güzel çalım. Pas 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 mı? Alperen.
Avantajı oynamadı Alperen, serbest vuruş. Cenker'den bize doğru bir top. Şimdi var Erdem. Sağ tarafa Alperen. Muratcan kesti. Alperen tekrardan araya doğru. Tufan'da top. Hızlı olursa tehlikeli olabilir F C Bornova. Alperen. Top kaybı geldi Erdem. Şut uzaklardan direkten döndü. Haddini Bilbao hücum devam edecek mi? Hayır. Alperen'de top. Arda. Arda iyi aldı önüne. Arda'dan şık hareketler. Top hala Arda'da. Şimdi verdi açık alana pası. Alperen'e uzun top. Arda tekrardan. Alperen iyi kapandı HADDİNİ BILBAO. Eyüp'ten çok şık. Eyüp. Sinancan Eyüp. Eyüp kaleyle karşı karşıya. Şut ve gol. Olduğu sürece kayda geçiyor. Cenker araya doğru. Arda direkten gol. Mükemmel bir gol geldi. Araya doğru Alperen, hemen yanıt geldi Haddini Bilbao'dan. Hemen yanıt geldi. Bol gollü bir maç izliyoruz. Tebrikler. Sinan. Tersi Eyüp. Eyüp'ten hatalı pas. Uzaklardan şut denemesi dışarıda. Yakup çaldı topu. Yakup güzel çalım. Ayağının dışıyla vurdu dışarıda. Erdem. Alperen. Alperen süratli. Açısı dar vurdu Hadi. Arda önü boş. Vurdu Hadi, mükemmel bir kurtarış geldi. Harika bir kurtarış. Evet, ikinci yarı başladı. Yakup Kaptan'ın yakışıklı minik oğlu ikinci yarıyı başlattı. Her iki takıma da tekrardan başarılar diliyoruz. Eyüp. Eyüp uzun avuta çıktı top. Tufan uzaklaştırdı. Eyüp'e kadar geldi top. Eyüp'ten Sinan'a. Sinan'dan Erdem'e. Erdem sol ayak. Mükemmel bir gol geldi Erdem'den. Harika bir gol geldi. Tebrik ediyoruz. Haddini Bilbao farkı açmaya başladı. Eyüp. Geriye döndü Hadiye.
Şimdi Sinan. Erdem. Rahat oynuyor HADDİNİ BILBAO. Sinan. Top kendisinde hala. Erdem. Erdem'den Yakup'a. Yakup deneyebilir. Erdem. Şut pozisyonu arıyor. Kapattılar önünü. Hücum devam ediyor HADDİNİ BILBAO adına. Muratcan çok iyi aldı topu. Hakem faulü verdi. Şut, mükemmel bir gol. Serbest vuruştan Erdem arda arda iki gol atıyor. HADDİNİ BILBAO adına tebrik ediyoruz. Arda çok güzel çalım Arda'dan. Bileklerine çok hakim. İyi pas uzaklardan bir şut dışarıda. Alperen uzaklardan mükemmel bir gol geldi. Hemen yanıt geldi. Alperen'in biraz devreye girmesi lazım takımında. Harika bir gol geldi. Tebrik ediyoruz. Erdem girdi araya. Alperen'de top. Muratcan. Orada topu iyi çıkardılar. Arda. İyi pas Alperen'e. Alperen tekte vurmadı. Önü boştu. Şimdi vurdu. Mükemmel gol, bir bildiği varmış. Harika bir gol geldi. Çok teknik. F C Bornova maçı bırakmıyor. Erdem. Sinancan. Erdem içeriye doğru geçmedi. Yakup'ta top. Şut. Korner. Evet sayın seyirciler, orada kaleci kontrpiyerde kaldı. Erdem'den bir gol daha geldi. Kolay goller buluyor HADDİNİ BILBAO, tebrik ediyoruz. Alperen geçemedi. Şimdi Yakup. Arda hızlı hücum şansı. Arda uzaklardan kendi oyuncusu Muratcan'a çarptı top. Hadi'de top, eline alamaz. Verdi Erdem'e. Cenker'den çok güzel bir çalım orada. Alperen. Eyüp'ten iyi pas Yakup'a. Sinancan. Yakup. Şut dışarıda. Erdem. Sağ tarafa Eyüp. Tekrardan Erdem'e. Sol ayak dışarıda. Alperen. Eyüp yine defansta. Yakup özür dileriz başarılı. Eyüp de başarılı.
Sinan aldı topu, döndü Varli. Erdem. Defans girdi araya. Biraz yavaş çıktı hücuma F C Bornova. Arda bomboştu. Eyüp güzel bir çalım. Ters ayakta vurmadı. Alperen'e verdi. Şut. Güzel bir kurtarış geldi. Şimdi Muratcan önünde buldu topu. Alperen koşmadı. Muratcan. Muratcan'dan Arda'ya. Zor top, iyi kontrol. Arda. Alperen. Vurdu. Mükemmel şut, mükemmel kurtarış. Ve gol sayın seyirciler. Mükemmel bir organizasyon yine kornerden. Alperen'in golü geldi, tebrik ediyoruz. Fark üç. Alperen vurdu, iyi sıyrıldı. Kaleci. Şimdi Arda. Topu ayağından kaçırdı. Eyüp. Erdem. İyi pas. Önü boş Sinan Can'ın vurdu ve gol sayın seyirciler. Fark tekrardan dört. Tebrik ediyoruz. Sinan sıyrılamadı. Yakup. Alperen. Sağ tarafa Sinan. İçeriye şut. Mükemmel kurtarış, ikinci pozisyon gol. Defansta boşlukları arttırdı F C Bornova. Alperen'in golü, tebrik ediyoruz. Alperen. Güzel çalım. Arda. Arda sıyrıldı. Yapılan müdahale faul. Tehlikeli bir nokta, serbest vuruş kullanılacak. Alperen kaldı topun gerisinde. İşaret verildi. Şut. Alperen'den döndü. Rakip Alperen'den. Orada Varli son anda uzaklaştırdı topu. Şimdi Yakup'tan Alperen'e. Erdem. Erdem çok güzel kesti. Kafa direkten döndü. Yakup şimdi. Erdem vurdu dışarıda. Erdem sıyrıldı. Verdi pasını. Güzel paslaşmalar. Çok güzel bir gol geldi Haddini Bilbao'dan. Mükemmel bir takım oyunu. Alperen.
Alperen de topu hala vurdu. Defans kapattı önünü. Korner. Arda kullanacak korner vuruşunu. Arda yerden çok iyi dokundu orada Muratcan. Kornerde çok iyi organize oluyor F C Bornova takımı. Muratcan'ın golü, tebrik ediyoruz. Serbest vuruş kullanılacak. Muratcan var topun gerisine pas verdi. Cenker iyi aldı önüne. Şimdi Muratcan. Muratcan önünde aldı topu, vurdu sol ayak dışarıda. Hatalı pas. Erdem. Yakup. Şimdi hızlı hücum şansı. Çalım düşündüler orada. Muratcan. Arda. Arda vuracak. İyi aldı, vurdu. Hadi'den yine güzel bir kurtarış. Valli çıkardı topu. Muratcan aldı. Erdem'den çok kritik müdahale orada. İlk baştaki müdahaleye faulü verdi hakem. Yakup kullandı. Yakup! Gol sayın seyirciler. Alperen. Valli kullanacak. Kaleye! Güzel bir kurtarış. Korner kullanıldı Valli. Vurdu, yine güzel bir kurtarış orada. Tekrardan kullanılacak korner. İçeriye doğru ters bir vuruş ve gol sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz. Alperen. Alperen soluna çekti. Her iki ayağını kullanabiliyor. Şimdi korner hemen kullanıldı Arda. İyi sıyrıldı. Alperen. Korner. Korner hatalı kullanıldı orada. Şimdi eksik yakaladı Haddini Bilbao. Erdem. Erdem. Vurdu az farklı dışarıda. Alperen. Şimdi ortaya. Müdahale faul. Valli sarı kartı görüyor. Arda şimdi.
Alperen'e iyi pas. Alperen çok iyi bir şut. Hadi'den mükemmel kurtarışlar gelmeye devam ediyor. Arda kullanacak şimdi korneri. Uzak noktaya gönderdi. Alperen aldı tekrardan. Pası geçmedi. Kapattılar hemen önünü. Sinan süratli sıyrıldı. Kaleyle karşı karşıya. Dışarıda. Eyüp. Geçemedi Alperen. Yine sert bir şut Hadi'nin üstüne bu sefer. Eyüp. Yakup. Eyüp. Yakup. Tekrardan Yakup. Defansta kimse yok. Bir kişi var sadece. Korneri kullanacak HADDİNİ BILBAO. Kafa Alperen'den. Defansın müdahalesi yerinde. Hatalı pas Sinan. Sinan'dan Yakup'a. Yakup'tan Erdem'e. Cenker aldı. Arda'ya. Arda da çok iyi aldı önüne. Muratcan boş. Erdem çok iyi kaldı önünde. Arda vurdu direkt. Hücum devam ediyor. Bir şut Alperen'den. Erdem yine kapattı. Hem hücumda hem defansta çok başarılı bugün. Korner kullanılacak. Arda. Valle'ye geldi top. Valle'den Yakup'a. Yakup'tan Sinan'ın koşu yoluna kale çıktı. Uzaklaştırdı. Tekrardan Yakup'a geldi top. Sinan. Sol ayak şut. Güzel bir kurtarış. Alperen. İyi pas Arda. Alperen bomboş. Şut sol ayak. Eyüp vardı orada önünde. Şimdi Sinan. Sinan'dan Erdem'e. Erdem tekrardan. Sinan. Yakup. Vurdu. Kaleci sonrasında direkt. Bir voley yine direkten dışarıda. Cenker. Arda. Alperen'e.
Alperen'de top hala. Arda iyi pas. Yakup iyi kapattı orada. Aldı topu gidiyor Yakup. Pası Erdem. üçe iki. Defans iyi bozdu orada. Yakup tekrardan koştu aldı. Geriye döndü Eyüp. Yakup galibiyete çok yakın. Haddini Bilbao. Sinan Can. Sinan Can. Önü bomboş. Erdem. Alperen. Erdem kaleci. Erdem üstüne hedefledi kalecinin. Alperen. Muratcan. Vurdu ve gol sayın seyirciler. Muratcan'ın golü, tebrik ediyoruz. Eyüp. Yakup. Alperen vücudunu kullanıyor orada, saklıyor topu. Şimdi Alperen aldı topu. Arda koşuyor orada. Alperen kendisi kullanacak. Sağına çekti, vurdu Varli. Alperen tekrardan. Muratcan vurdu dışarıda. Son bir dakika maçta. Varli. Sinan. Erdem. Varli. Sinan kaleci, ikinci pozisyon. Vurdu. Varli'ye pas ve gol sayın seyirciler. Varli'nin golü. Arda. Arda. Arda tek başına santradan beri taşıyor topu. Arda Hadi. Bu mükemmel gole izin vermedi. O gol olsaydı maçın golü olacaktı. Sinan. Pası kalecide kaldı. Hemen başlattı eliyle. Arda. Alperen. Alperen. Alperen kaldı önünde. İki Alperen'in mücadelesi. Sinan. Erdem. Valli. Yakup ve gol sayın seyirciler. Yakup'un golüyle maç bitiyor. Haddini Bilbao kazanıyor. Tebrik ediyoruz her iki takımı da.